Merhaba sevgili sporcular. Burası 3 Kol 1 Nefes, ben antrenörünüz Batuhan Çelik. Bugün sizlerle sırt yüzmeyi öğreneceğiz. Geçen idmanda kolumu 90 dereceye kadar kaldırıp kol atımımızın ilk hareketini yapmıştık. Bugün ise devamını yapacak ve günün sonunda idmanlarla sırt yüzüyor olacağız. Uygulayacağımız hareketlerden ilki tam sırt kol atımı. Ardından bunu ilk kol içinde yapacağız. Bu mekanikleri oturttuktan sonra sırt yüzme tekniğinde kolların konumunu birlikte hareketini işleyeceğiz. Devam eden antrenmanlarımız için kanalımıza abone olup bizi takip etmeyi unutmayın. Bu antrenmanımızda sırt kol atacağız. İlk önce elim baş parmağım yukarıda olacak şekilde sudan çıkıyor. Ardından yukarıda çevrilip serçe parmağım ilk önce suya değecek şekilde suya giriyor. Ve düz bir itiş yapıyoruz. Burada kolumu attıktan sonra bir yandan da diğer omuzumu rotasyona sokuyorum. Buradaki su altı süpürme aşamamızda dikkat etmemiz gereken nokta suyu kolumuzun içine doldurmak. Demin tek kolumla yavaş yavaş yaptığım hareketi biraz daha akıcı bir şekilde yapıyorum. Bu sefer iki kolumu birden daha hızlı bir şekilde kullanıyorum ve böylece sırt yüzmenin ilk aşamalarına gelmiş oluyorum. Artık sırt yüzmeye geçebilirim. Sırt yüzerken önemli olan nokta bir kolumun her zaman yukarıda, bir kolumun da aşağıda olması ve bunların sürekli yer değiştirmesi. Bu kolları atarken omuz rotasyonum çok önemli. Mutlaka omuzumu kolumu atmadan önce suyun yüzeyine çıkarmak zorundayım.